İzleyicilerimiz, Lazoğlu sürmene bıçaklarının kalitesini test etmek için şimdi yılların ustası, yılların kasabı Avcılar'da Yaşar ustamızın yanına gidiyoruz. Ustamıza bıçaklarımızı göstereceğiz. O sizin yerinize bıçaklarımızın kalitesini test edecek. Hadi bakalım, bir an önce start verelim, içeriye girelim. Bakın, şurada bir ürün sorgulama barkodu var sevgili izleyicilerimiz. Bu kutu size geldiği zaman, kargo poşeti size geldiği zaman bu ürün sorgulama barkodunu ürünsorgulama.com'a giriyorsunuz bu adrese. Oradan sorguluyorsunuz. Size gelen bıçaklar gerçek Lazoğlu sürmene bıçağı mı yoksa sahte sürmene bıçağı altında satılan Çin malı, Çin yapımı bıçak mı? Hemen buradan anlıyorsunuz. Yaşar ustamız, yılların kasabı, yılların deneyimi. Şimdi ekran başındaki sevgili izleyicilerimizin yerine bıçaklarımızın kalitesini, keskinliğini, dayanıklılığını, her şeyini kontrol edecek.
Paşam şimdi ben şöyle söyleyeyim. Ben 45 senelik bu mesleğin içindeyim. Bıçakta önemli olan şu ettir.
Evet.
Kalınlıktır yani. Biz buna etli deriz, zayıf deriz.
Evet.
Yani zayıf olduğu zaman tehlike. Ne tehlike? Böyle işte bir çalışma esnasında bu bıçak bir kıvrıldığı zaman kişinin elini keser.